Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fema ba'd. Evvela altı Şubat tarihinde depremde vefat eden kardeşlerimiz ve yine bu bayrama ulaşamayan bütün mümin kardeşlerimizden Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele buyursun, mekanları cennet olsun hepsinin. Bayramlar bizim için çok değerlidir, çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yesrib'e hicret ettiğinde, Yesrib'in Medineleşme sürecinde iki bayramı da o müminlere hediye olarak ulaştırmıştır. Ramazan bayramı ve Kurban Bayramı. Yani Eid-ül Fıtr ve Eid-ül Adha. Aslında Ramazan bayramı da bir kurban bayramıdır. Ramazan bayramında nefsin kurban edilmesi vardır. Bu kurban bayramında da canın kurban edilmesi vardır. Ve bu bayram, özellikle kurban bayramımız daha net anlaşılması için mutlak surette Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve ailesinin çok iyi anlaşılması gerekir. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde Hazreti Adem'in, Nuh'un, İbrahim ailesinin ve İmran ailesinin hem kendi yaşadıkları çağ içerisinde hem genelde insan tarihi içerisinde seçildiklerini ifade eder aleyhisselam. Dolayısıyla bizim kurbanları ve Kurban Bayramı'nı çok iyi anlamamız için özellikle de bu iki aileyi çok net anlamamız gerekir. Bayram ziyaretlerinde bir iki hususa dikkat etmemiz gerekir. Yakın akrabalarımız, uzak akrabalarımız, yakın komşumuz veya uzak komşumuz arasında yaşlılar varsa, hastalar varsa veya o evlerden birinde cenaze çıkmışsa mutlaka onları ziyaret ederek bu ziyarete başlamamız gerekir. Ve ardından insanların akraba da olsa birbirlerinden uzaklaştığı bir dönemde, bir çağda yaşıyoruz artık. Daha önceki yıllarda baba dostları takip edilirdi. Baba dostlarına sahip çıkılırdı. Çünkü babaların böyle bir vasiyeti vardı. Artık şimdi birinci derece akrabalar dahi olsa Belki şartların getirdiği, belki bir kısım yozlaşmanın etkisidir. Ama kardeşler arasında, kuzenler arasında dahi böyle bir kopukluk başladı. Bunu büyükler özellikle, aile büyükleri, babalar, amcalar, dayılar, teyzeler, varsa dedeler, torunlarını, çocuklarını, yeğenlerini, kendilerini sözünü dinleyecek bu yakın akrabaları ziyaret hususuna teşvik etmeliler. Eğer gitme imkanı varsa yanlarına alıp mutlaka onlarla beraber ziyarete gitmeliler. Eğer gitme imkanları yoksa şayet bir şekilde günümüzdeki medyayı kullanarak, sosyal medyayı kullanarak da böyle bir bayram tebriği en azından yapılabilir. Ama en güzeli imkan dahilinde bir büyüğün çocuklarını, küçüklerini alarak bir diğer büyüğün evine mutlak surette ziyarete gitmesidir. Tabii ki sosyal medyayı kullanırken işte nasıl olsa gidip gelmeyeceğiz. Buradan işte efendim WhatsApp'tan vesaire diğer kalan kanallardan büyüklerime şuradan bir iki cümlelik mesaj göndereyim gibi işin kolayına kaçmamak lazım. Aslında bu işi bayrama bırakmamak lazım. Bizim en büyük sıkıntımız bu. İşte hani babalar günü, anneler gününde olduğu gibi sadece bir güne özel kutlamaların yapılmasına kadar doğru değilse bayram gününe de bırakmamak lazım. Amcalar, dayılar, dedeler, teyzeler, halalar aralıklarla zaten aranıp sorulmalı. Bayram günü de ekstradan onların gönlünü almak için, hem bir sevap kazanmak için ekstradan yine bir bayramlaşma, tebrikleşme olur. Uzaklardaysa tabii. Yani düşünün ki Türkiye ortamında Van'da, Hakkari'de, Iğdır'da, Ardahan'da ana baba yaşar. İstanbul'da veya Türkiye'nin batı illerinde veya Orta Anadolu'da onların çocukları, torunları yaşar. Gelme gitmeleri belki zor olabilir. Sosyal medyayı kullanabilirler. Ama dediğim gibi sadece bayramdan bayrama olmamalı. Bayrama arandığı zaman bayrama özel aranmış olmalı. Yani ayın birkaç gününde aranıp e, hal hatır sorulmalı ki bu mesafe daha da fazla açılmasın. Müminler, özellikle yakın akrabalar, birbirlerine karşı soğumamalılar. Büyükler bu konuda yapıcı olmalılar. Kendi aralarında varsa bir dargınlık, küskünlük asla çocuklarına yansıtmamalılar. Bu hata yapılıyor. En azından bu bayramda bu hata telafi edilir inşallah.
Sıla-i rahim sadece akrabalar arasında da olmamalı. Yani oradan da artık işler koptu. Fakat akrabalar arasında da değil. Bir köy, köylüler arasında, bugün mesela köy dernekleri kuruluyor. Bunların içerisine İslami motiflerin yerleştirilmesi lazım. Köylüler birbirleriyle gelip gidecekler. Hatta biraz daha genişletilecek, hemşehriler birbirleriyle görüşecekler. Ama bunun temelinde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesi ölçü olacak. Ve sıla-i rahim dediğimizde zaten akrabaların, yakınların birbirleriyle bağlantısı demek. Sadece akrabayla da sınırlandırmamak lazım. Uzakta mağdur olan bir dindaşımız varsa, bir kardeşimiz varsa onu da ziyaret etmek gerekir. Onları da bu halkanın içerisine almak icap eder.